Efendim herkese merhabalar. Mis gibi bir soğan kebabı, nasıl yemeyeceğim bunu? Gaziantep'li komşumdan kavga dövüş tarifini aldığım o efsane soğan kebabını yapıyoruz.
Sen temizleyeceksin diye düşünüyorum.
Önce her tarafı döküyoruz. Sonra soğanların ucunu başını kestikten sonra soğanları ikiye bölüyoruz. Ben kabuğu soyulmuş tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor. Sonra bol yağlı bir kuzu kıyması, tuz, karabiber, pul biberi attıktan sonra kıymayı yaklaşık on dakika yoğuruyoruz. Sonra ceviz büyüklüğüne getirip kıymaları soğanların arasına yerleştirip borcama diziyoruz. Ben de borcam vardı. Sizde metal tepsi varsa metal tepsiye dizebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Görüyorsunuz tablo. Koko bile kendinden geçmiş. El ayağı titremiş, hayvanın ters dönmüş orada. Asıl olaya geldik. Nar ekşisi, zeytinyağı, tuz, karabiber, pul biberi de koyduktan sonra o sosu bütün soğanların üzerine gezdirip fırına atıyoruz. iki yüz derecede otuz dakika çıkart. Mermileri koy. yüz elli derecede yirmi dakika daha çıkarttıktan sonra işte olay tam olarak bu.
Şöyle bir katlayalım bunu.
Bu bir tablo.
Bir katlayalım.
Allah'ım şunu nasıl yemeyeceğim, bakar mısın? Allah'ını seversen. Bana